Herkese merhaba. Beklenen yeni videomla karşınızdayım. Bu sabah uyandıktan sonra birazcık güneşlendim. Daha sonra annem kahvaltıyı hazırlarken dolabın üzerinde onu izlerken sizi selamladım. Fakat kahvaltı hazırlaması biraz uzun sürdü. Bu yüzden ben hemen sinirlendim. Tekir de gelmiş patilerini sevdiriyor. Bana bir hele dokun, senin o parmağını kırarım. Tam karnım doydu, keyfim yerine geldi. İki oynayayım demiştim ki Allah, üstüme doğru bir şey geliyor. O ne be? Kaç Sarman kaç. Bu eve yeni bir kedi mi aldınız yoksa bizim kavruk Tekir mi? Ona benziyor ama yine de temkinli olmakta fayda var. Ulan yok, bu bizim Tekir falan değil ha, bildiğim başka kedi gelmiş. Şöyle bir koklarsam aslında tanıyacağım ama. O mu ya? Tekir aklımı aldın, şimdi ben seni yakalamaz mıyım? Derken hop sen beni yakalamaya başladın. Ve dışarıya bir çıkışımız var, uçan Sarman geliyor. Bugün avlanmadın, eve dönmek yok. Kuş yakalayacağım derken olanlar oldu. Ağaca çıktım ama inemedim. Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum diyorum. Utanarak elim boş eve dönüyorum efendim. Tüm siteye rezil olduk. Bu iş böyle olmayacak. Eve gelince annem Tekir'e avlanma dersleri verdi. Tabii benim ihtiyacım olmadığı için ben camdan dışarıyı izledim. Birazcık da telefondan fare avlama oyunu oynayayım dedim ama olmadı. Neyse şu kitaplıkta bir avlanmayla ilgili kitap arayayım. Ya bu Tekir buralara nasıl çıkıyor bir anlasam. Tekir'e bak hele. Öğrendiği taktikleri benim üzerimde uygulayacağını sanıyor. Şimdi ben seni gebertmez miyim? Bu en sevdiğim oyuncağı benden hayatta alamaz. O kadar da değil. Allah elimden kaydı ya, dur. Neyse şu topları el birliğiyle şuradan çıkaralım. İttir Tekir. Bu avlanma işinin üzerinde biraz daha durmamız lazım. Patime mi dokundun sen? Hangi elinle dokundun bakayım? Ya ameliyat bir yerime gelseydi? Allah Allah. Kedi kanunları gereği dokunduğu eli otuz kere ısırdıktan sonra çenesini kapatmasını söyleyip uyudum efendim. İyi geceler diliyor. Hoşça kalın.